Merhabalar, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Buyurun izleyelim. Evet, bu gördüğümüz teke böceği. Oğlak böceği de deniyor. Teke böceği denmesi sebebi şuralarda antenlerinin üst üste geçmiş, pardon, şuraların üst üste antenlerinin geçmiş olmasından kaynaklanıyor. Bunun büyüğü vardı şehir merkezinde. İlçede de bu biraz küçük, dut yiyordu. Bu hortumu aldım. Önünde keskin ağzı var. Bir dakika. Bunlar ağaçlara eşerekten oraya yumurta, tırtıl oluyor. Ağaçları yok ediyorlar. Artı eskimiş mobilyaları da parçalıyorlar. Ağaçlar, özellikle ağaçlar ve mobilyalar için sıkıntılı. Böyle bir böcek, teke böceği. Evet. Ağzında keskin bir kanca yapısı var. Elime geliyor. Kapattık. Böyle bir teke böceği çeşidi. Yukarı koymuştum. Değişik bir görüntüsü var. Şöyle ters çevirdim. Şurada keskin dişleri var. Kurumuş. Kat kat şeyleri var. Boynuzumsu. Kurumuş gibi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.